Merhaba, T A V Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz Anadolu Ajansı Senegal Dakar muhabiri Esma Arslan. Yakın dönemde Afrika kıtasında peş peşe gerçekleşen askeri darbelere şahit olduk. Son günlerde Senegal'deki siyasi gelişmeler de benzer bir duruma işaret ediyor. Bu kapsamda Sayın Esma Arslan'a Senegal özelinde sorularım olacak. İlk olarak Afrika'da peş peşe gelen askeri darbeler bir darbe trendini gösteriyor. Senegal bunun son halkası mı olacak? Senegal'de bir askeri darbe bekleniyor mu?
Ee, Senegal'de bir darbe beklenmiyor. Çünkü Senegal bölgesindeki ülkelerden çok farklı bir tarihi arka plana sahip. Ee, onu Nijer, Mali, Burkina Faso ya da Gine ile karşılaştırmak büyük bir haksızlık olacaktır. Senegal tarihinde e, hiç darbe yapılmadı. E, bu anlamıyla da Batı Afrika'da tarihinde darbe olmayan tek ülke. Tabii e, baktığınız zaman şöyle diyebilirsiniz, evet yapılmadı ama her şeyin bir ilki olabilir. Acaba e, sosyal ve siyasi yapı buna uygun mu? E, bu da hiç uygun değil. Şimdi buradaki askerin e, yapılanmasına baktığımız zaman zaten e, askeriyenin bir ülkede darbe, burada darbe yapabilecek ya da bu işi yönetebilecek, e, toplumu peşinden sürükleyebilecek bir kapasitesi yok. Hem e, bunu fiziki olarak söylüyorum hem de böyle bir destek yok. E, bunu e, tek yapabilecek, yani güvenlik güçleri arasında e, darbe yapabilecek kapasiteye sahip sadece e, jandarma e, komutanlığı var. Zaten bütün toplumsal olaylara da jandarma müdahale ediyor. Ama tabii jandarma da İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Dolayısıyla hükümete bağlı sayılıyorlar. E, yani bu ülkede darbe olması, nasıl diyelim, bir e, şehre göktaşı çarpması gibi e, oldukça olağan dışı e, bir durum olur. E, o yüzden e, bu ihtimal yok diyebiliriz.
Peki ülkedeki karışıklığa zemin hazırlayan başlıca sosyal ve siyasi etmenler neler olabilir?
Senegal esasında e, son derece sakin, e, güvenli, huzurlu, e, iç siyaseti oturmuş, e, demokrasi kurumsal bir ülke. Ama son dönemde bir seçim tartışmasıyla bir süredir gergin bir atmosfer vardı. E, normal şartlarda yirmi beş Şubat'ta Cumhurbaşkanlığı seçimine gidilecekti. Ama e, yasamayla yargı arasında, meclisle e, Anayasa Konseyi arasında bir takım problemler ötürü e, mevcut Cumhurbaşkanı Macky Sall seçimleri süresiz ertelediğini açıkladı e, ve hemen ertesi gün bazı sokak olaylarına e, şahit olduk.
E, bu kriz neydi? E, şimdi Senegal'de Cumhurbaşkanı olmanız için aslında birçok ülkede böyle sadece tek bir vatandaşlık bulundurmanız gerekiyor. Ama Anayasa Konseyi'nin e, onayladığı adaylardan birinin e, gizli bir Fransız vatandaşlığı ortaya çıktı. Bu sefer de e, milletvekilleri, bazı meclis grupları e, Anayasa e, Konseyi'ni incelemek üzere bir komisyon kurulması teklifinde bulundu. E tabii bu şu demek, e, bir adayın e, böyle şaibeli hale gelmesi, toplamda yirmi aday verdi. Diğer on dokuz aday hakkında da birçok soru işaretini doğuracaktı. E, öte yandan adaylığı Fransız vatandaşlığı nedeniyle kabul edilmeyen e, bir başka adayın partisi, o da e, aslında eski Cumhurbaşkanı Abdoulaye Wade'ın oğlu Karim Wade, son derece e, güçlü bir aday olarak kabul ediliyor. Onun da partisi dediler ki o zaman e, biz bir soru önerge, biz bir kanun teklifinde bulunalım. Seçimler altı ay ertelensin. E, böylelikle zaten Karim Wade Fransız vatandaşlığından vazgeçmişti ama gereken süre içerisinde ayrılmadığı için adaylığı kabul edilmemişti. E, dolayısıyla seçimler ertelenirse onun da adaylığı garanti olacak. Onlar dediler ki biz de bir hemen kanun teklifi altı ay erteleme talep edelim. E, böyle bir ortam vardı. E, bu ortam üzerine de Cumhurbaşkanı ben e, yasamayla yargı arasındaki krize karışamam diyerek seçimleri erteledi. Tabii bu kriz gerçekten seçimin ertelenmesine neden olabilecek kadar çıkmaza girecek bir durum muydu? E, orası tartışılır. E, şu an yirmi beş Şubat'ta yapılacak Cumhurbaşkanı seçimleri e, on beş Aralık'ta e, yeniden tekrarlanacak.
E, askeri darbe meselesinde son olarak e, Senegal'de bir darbe ihtimali bir şehre göktaşı çarpmasına benzettiniz. E, böyle bir ihtimal ortaya çıktığında bölge ülkelerine yansıması nasıl olabilir?
Aslında bu böyle farz edelim ki gerçekten darbe oldu. E, ilk soru şudur. Yani diğer ülkelerde de biz bunu soruyoruz. Bu kimin yararına oldu? Buradan kim zarar gördü? Çünkü tepkiler bu iki sorunun cevabına göre o kadar değişiyor ki. E, yani diyelim bir senaryoda burada Fransa'nın zora gireceği bir askeri darbe olması durumunda elbette ki hani, e, Mali, Nijer ve Burkina Faso, o mevcut askeri yönetimi bulunduğu üç ülkeden büyük bir destek gelecektir. E, diğer bölge ülkelerine baktığınızda Fil Dişi Sahili mesela Senegal'le arası çok iyi. Gine-Bissau Senegal'le arası çok iyi. E, Gine mesafeli, orada da bir askeri yönetim var ama onlar Nijer, Mali, Burkina Faso gibi değil.
E, aslında merak edilen uluslararası toplumun tepkisi ne olacak? Yani mesela ECOWAS bu durumda ne der? E, ya da Fransa'nın e, kazanımda olduğu bir darbe diyelim oldu. O zaman e, mesela ECOWAS'ın tavrı ne olacaktır? E, ya da işte Afrika Birliği'nin, uluslararası toplumun. E, dediğim gibi bu ne yazık ki e, herkese çok eşit tepkiler verilmiyor. E, benim böyle bir durumda en merak edeceğim ya şimdi peki acaba Fransa ne diyecek, ECOWAS ne diyecek ya da Afrika Birliği ne diyecek olur?
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Anadolu Ajansı Senegal Dakar muhabiri Esma Arslan'dı. Kendisine değerlendirmeleri için çok teşekkür ederiz.